Düyüm yavaş yavaş, bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluk. Aberce el ele olmasın hiç odayken gülen gözlerde yaş yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş. Evet arkadaş kim olduğumu ne olduğumu nereden gelip nereye gittiğini sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden el ele ve daima ileriye. Bir gün bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dost çöllüleşir. Ayrılsak bile kopamayız ortak olmak her seni. beraberce el ele olmayacak o da içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelip ayrılsak bile